Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc.
Hepinize merhaba güzel insanlar. Bugün yeniden sizlerle beraberiz. Bugün biraz e, konuşma ağırlıklı bir videom olacak. Aslında biraz sizi aydınlatmak istiyorum. Çünkü e, böyle bir işi yapacak iş değil de böyle bir şey yapıyorsam e, nedenini bilmenizi isterim. Yani beni tanımanızı isterim. Ne amaçla çek, çekildiğimi falan bilmenizi isterim açıkçası. E, öncelikle burası e, pikniğe geldik biz ailecek. Çilingoz oluyor. Ee, çok güzel. Çilingoz Tabiat Parkı olarak geçiyor. Gayet güzel bir yer. Ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Ee, çok güzel ama aşırı sinek var. Biraz rahatsız edici olabilir. Ama çok eğlenceli. Aynı zamanda plajı da var. Plajı da çok güzel. Ee, gelelim asıl bizim e, konuşacağımız konuya. Aslında şey, e, ben kendimi tanıtmak istiyorum. Çünkü beni tanımanızı istiyorum. Ne kadar samimi bir ortam oluşursa benim için o kadar mutluluk verici bir e, psikoloji tarzında bir şey olur yani. Tam açıklayamadım. E, nasıl desem, ben Adana doğum, Adana Seyhan doğumluyum. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum. E, orada dünyaya geldim. Adana Seyhan'da. E, böyle çok, nasıl desem, muhteşem bir yerde doğ-, doğmadım açıkçası. Olduğum çevre çok muhteşem değildi. Ee, gerçekten çok zor zorluklar yaşadık. Yedi kardeşiz bu arada. Annem ve babam bu zamana kadar her zaman elinden geleni yaptı açıkçası. Onları çok seviyorum. İyi ki varlar. Annenizin babanızın değerini mutlaka bilin kesinlikle. Yani öyle. Yani yedi kardeşlik işte. Hepimiz büyüdük. En küçüğüm bir büyüğü benim. Ee, İstanbul'a taşındık. Ee, kaçıncı sınıfta? Beşinci sınıfta. Beşinci sınıfı bitirdim. Yazın sonuna doğru İstanbul'a taşın-, taşındık. Altıncı sınıfta buradaydım.
Ee, yaklaşık yani dokuz on yıldır buradayız. Öyle yani yaşıyoruz bir şekilde. Daha sonra e, şey liseye Sağlık Meslek Lisesi'nde okudum ebe yardımcılığı olarak. Çok güzel bir staj hayatım oldu. Yani hayatımın en güzel ve en anlamlı, en manidar anları diyebilirim size. Çok şey yaşadım, çok şey öğrendim. Hayat size bazı e, dönemlerde aşırı aşırı, yani maddiyat konusunda değil de maneviyat konusunda, olgunluk, karakter konusunda bayağı şey katabiliyor ve bu çok güzel. Umarım sizin de karşınıza böyle bir zaman çıkar. Ee, kendimi o yüzden çok şanslı hissediyorum. Sonra Akdeniz Üniversitesi'nde yaşlı bakımı, e, yaşlı bakım bölümünü kazandım. Ondan sonra bu senem birinci yılımdı. Birinci yılım bitti. İkinci yıl, ikinci sınıfa geçtim. Üniversitem çok güzel. Antalya çok güzel. <laughs> Seviyorum. Yani aşırı güzel, kaliteli bir, e, hocalar, kaliteli hocalara sahibiz. Gayet memnunum çok şükür, elhamdülillah. Hayırlısıyla bakalım. Hedefim yani Allah kısmet ederse yaşlı bakımını bitirip e, dikey geçiş sınavıyla hemşireliğe yükselmek inşallah olur. Çok istiyorum gerçekten. Hastanede ya benim için çalışmak değil, böyle sevdiğim bir şeyi yapmak, o insanların kalbine dokunmak, onlara bir faydanın olması bence çok güzel bir şey. Yani çok seviyorum, aşırı aşırı seviyorum. Çünkü bir insanı mutlu etmek kadar bence bu dünyada güzel bir şey yok diye düşünüyorum. Hele ki yani o insan zor durumdaysa bu çok önemli benim için. Yani gerçekten çok şükür öyle bir mesleğe sahip olduğum için yaşlı bakımı da olsun. Yani, yani hiç fark etmez, bir çöpçü de olsam, bir doktor da olsam, bir yaşlı bakımı da olsam, bir hemşire de olsam. Sonuçta bir insanın hayatına dokunuyorsun ve o insana faydalı bir şekilde e, hayatını etkiliyorsun. Onun iyiliği için bir şey yapıyorsun. Bence bu çok güzel. Öyle yani. Ondan sonra bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu aslında İstanbul'da olduğum zamanlar ailemle vakit geçiriyorum tabii ki. Arkadaşlarım çok olmadığı için, yani çok seçici olduğum için arkadaş konusunda çok hassasım çünkü. Ee, şey yapmak istiyorum. Nasıl desem? Yani sıkılıyorum evde bazen. Sürekli e, nasıl desem kafelere vesaire, genellikle aileyle yapılan şeyleri çok severim ya da böyle birlik beraberlik olunca böyle üç dört arkadaş grubu bir araya gelince yapılan şeyleri çok severim.
Bence çok daha anlamlı ve bayağı güzel anılarınız oluyor. Sonuçta bilmiyorum, ben çok eğleniyorum şahsen. Ee, sonra neden çekmeye başladım? Çünkü aşırı sıkılıyordum gerçekten. Ve bunu böyle bir, yani sürekli zaten Instagram'a yediğim yaptığım her şeyi böyle atan bir kızım. Yani yediklerim değil de nasıl desem böyle zevk aldığım şeyleri sürekli atan bir kızım. E bunu neden YouTube'da da yapmayayım ki dedim. Neden olmasın? Bence bu hayatta kimsenin bir sınırı olmamalı. Her şeyi zorlayabilirsiniz. Yani her şeyin tabii ki dozu var. Yeri, yerine göre, zamanına göre. Ama bence her şeyi her zaman yapabilirsiniz. Sınırı, sınırını ve dozunu aşmadığınız sürece. Ondan sonra neden böyle şey yapmak istedim? Aslında en çok da diyorum ya, hani iyilik çok güzel bir şey. Sizlere de bir şeyler katabilmek isterim. Neden olmasın? Yani bir insanın size yazması, beni böyle böyle etkiledi, şunu şunu yaptım senin sayende demesi bence çok güzel bir şey. Yani insanlığı seviyorum, insanları seviyorum ama iyi insan olduğu sürece. Öyle yani. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı <laughs> ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. İyi günler güzel insanlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.
Vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça.